Duyduğuma göre evde üşüyor musun?
Her zaman. Demir eksik.
Sana bir soba alalım diyorum Mustafa. İnfrared radyasyonla ısıttığı için ancak bir şeye çarptığında ısıtabiliyor. Havayı değil nesneleri ısıtma özelliği var.
Bir gelin bakalım size çarpıyor mu hocam?
Çarpıyor.
Öyle değil. Yanağınızı getirin hocam.
Şöyle geliyorum. Evet. Bu da dış mekan için olanlar. Gördüğün gibi burada IP55 yazıyor. 55 dust protected. Toz almıyormuş. Fakat şuradan toz geçer bence <laughs> Mustafa. IP69 yakışır sana. Suya da sokabiliyorsun.
Tabii tabii. Suya sokup içine giriyorsun ki bir daha suya gireme diye.
4000 wattmış bu.
4 kilovata denk geliyor. Teşekkür ederim.
Gerçekten teşekkür ederiz. Ev için fazla biraz.
Bu daha çok dış mekanda, kafelerde masaların üzerine vurdurulduğu için üşümeyelim.
Bastığımız anda 4000 wattı yiyor mu?
3 saniyede 100 santigrata çıkıyor hocam.
Ama kaynamaz mı o zaman?
Kaynamaz hocam.
Yağlı radyatör hep ilgimi çekmiştir. Neden yağlı?
Hocam bunun içinde yağ var. Belli bir seviyeye geldikten sonra iç ısısı kapatıyor ve tekrar belli bir seviyenin altına düşene kadar enerji vermiyor.
Bu convection yoluyla ısıtıyor. Yani içindeki yağı ısıtıyor, yağ da havayı ısıtıyor, hava da sizi ısıtıyor. İç mekanlar için bu daha iyi.
Ayrıca bakın bunu.
İstediğiniz gibi dışarıda çıkarabilirsiniz.
Bu hem hacim ısıtıyor hem de atıyor.
Hem de sana doğru atıyor. Evet.
Ben bunu şimdi böyle aldım diyelim ki. Şuradaki fanı açıyorsun.
Onunla etrafa sıcak saçabilirsin. Bir de şöyle çok küçük şeyler var. İçinde aynı malzemeyi görüyorum. Rezistans deniyor buna Mustafa.
Direnç. Fransa'dan sen bilirsin.
La résistance.
İt beni. Direnç böyle bir şey. Ben sana reziste ediyorum.
Niye buna şantiye ısıtıcı demişler?
Daha zor koşullara dayanıklı malzeme anlamında.
Bu da 3 kW. Mustafa Bey şunu bir çalıştıralım dedik. Ha, yavaş yavaş güçleniyor bak.
Yavaş ısınıyor ama bence etkisini çok hızlı veriyordur.
IP20 diyor. Parmak giremiyormuş. Evet, parmak girmiyor.
Ne var?
Mustafa ofise şömine alayım diyorum. Böyle göründüğüne bakma. Elini yakmıyor burada. Buraya değebilirsin istediğin kadar ama buraya değersen belki biraz yakabilir. Çünkü sıcak üflüyor.
Ben bunları sadece görsel zannediyordum.
Görüntü. Ben de sadece görüntü zannediyordum.
Evet.
Meğer ayrıca ısıtma özelliği de varmış.
Peki bunlar nereden veriyor ısıyı?
O da alttan veriyor.
Işığını kısıp açabiliyorsun. Seviyesini ayarlayabiliyorsun. İstiyorsan ısıyı kapatıyorsun. Yolları ısınabiliyorsun.
Sadece görsel.
Evet.
Daha şömineye benzer şeyler de alabilirsin evine.
Ben bunu ayrı almak isterim ama ya.
Ayrı alamıyorsun. Bunu bu şekilde alacaksın. Bir sürü seçenek var işte. Bunlardan birini seç. İstersen siyahı var, beton görünümlü suntası var. Mermer var bak.
Mermer değil o taş.
Mermer.
Çünkü mermer de bir taştır.
Ve fiyatı da uygun. Hakikaten buradan şimdi alsan hangisini istersin?
Ben bunu seçtim.
Ben bunu alırım Mustafa.
Seninki 23.500, benimki 30.000 lira. Ben kazandım.
Bugün yine Bauhaus'daydık. Mustafa Bey evine ısıtıcı aldı. Basit bir şantiye ısıtıcısı için gelmiştik.
Mobilyalı şömineyi aldım.
Buradan şömineyle çıkıyoruz sayın seyirciler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kim taşıyacak o şömineyi?
Ben.
Ben taşımam şömineyi.
Tamam, ben taşırım.